İlişki stratejik bir şey değil. İlişkiye stratejik bir şekilde yaklaşırsan taktik yapmaya başlarsın. Yok beni ghostladı, yok bana gaslighting yaptı, yok beni manipüle ediyor, yok situationship bilmem ne. Böyle şeylere gerek yok. İlişkiyi stratejik bir hale getirirsen ilişki satranç oynamaya döner. Bunları yapmaya başladığın zaman ilişki orada kopup gidiyor ve senin taktik yaptığın, kendin olmaktan çıktığın bir şey haline geliyor. Bana sorarsan ilişki dediğin şey tam olarak hokey oynamak gibi. Yani sen topa vuruyorsun, top bir yere gidiyor ve karşı taraf o top bir yere gidene kadar, yani kendisine gelene kadar onun nereye geleceğini bilmiyor. Bir strateji yok. İstediğin kadar stratejiyle oynayacağım de yine de oynayamazsın çünkü kaygan bir zeminde oynuyorsun. Aynı ilişkilerde olduğu gibi. Dolayısıyla hamleler tamamen içgüdüsel. Ben ilişkiyi böyle bir şeye benzetiyorum. İlişkini stratejik bir oyunmuş gibi değil, içgüdüsel bir şeymiş gibi keyifle ve mutlulukla yaşadığında o ilişkinin içinde o zaman kendin gibi oluyorsun. O zaman gerçek bir ilişki yaşamış oluyorsun.